Kamuoyuna, hapishanelerde hasta olmak bir kader değildir. Türkiye hapishanelerindeki tecride dayalı koşullar tutuklu ve hükümlülerin ruh ve beden bütünlüklerini tehdit etmektedir. Ayrıca mahpusu insan saymayan zihniyet, gerek yasal düzenlemelerde gerekse uygulamadaki keyfiyet, etik olmayan yaklaşımlar ve bürokratik engellerle özellikle hasta tutuklu ve hükümlüler için insani olmayan bir tablonun ortaya çıkmasına neden olmaktadır. Bütün bu olumsuzluklara bir de Covid-19'dan dolayı yeni olumsuzluklar eklenmiştir. Bu süreçte hasta mahpuslar hastaneye götürülmemekte, ilaçlarına ulaşmakta sıkıntı yaşamakta, böylelikle tedavileri yarım kalmaktadır. Yani Covid-19 hastaneye götürülmelerde bir bahaneye dönüştürülmektedir. Ayrıca koğuşlardaki hijyenin sağlanmaması ve koğuşların kapasitesinin üstünde olması nedeniyle bireysel korunma alanlarının sağlanması sorun olduğu için hasta mahpusların virüse yakalanma ihtimali artmaktadır. Hapishane yönetimlerinin hasta mahpuslara insan onuruna yakışır bir şekilde yaklaşmasını ve hiçbir gerekçe ileri sürmeden kontrollerine götürmesini istiyoruz. Bizlere gelen mektuplar ve ailelerin yaptığı başvurular hapishanelerin gerek fiziki koşulları gerekse idarelerin yaklaşımı sonucu mahpuslarda hastalıkların arttığını gösteriyor. Kaç yıla hükümlü ve hangi nedenlerle hapishanede olursa olsun özgürlüklerinin kısıtlandığı bu insanların ruh, beden sağlıkları ve insanca yaşanabilir koşulların sağlanması devlete aittir. Bu koşulların niteliklerini ve içeriklerini uluslararası hukuk ve anlaşmalar belirlemiştir. Eğer bağlayıcı hukukun gerektiği gibi davranılsa hastalıklar bu kadar çok olmazdı. Bu hafta İnsan Hakları Derneği'nin ağır hasta mahpuslar listesinde yer alan Buca Kırıklar Bir Nolu F tipi hapishanesinde kalmakta olan Abdülkadir Aksu'dan söz edeceğiz. Aksu 2 Mart 1962 Mardin Derik doğumludur ve 59 yaşındadır. 11 yıla hükümlüdür, 3 yıl 8 aydır hapishanededir. Aksu'nun gönderdiği mektuplar ailesinin yaptığı başvurular üzerine yetkililerin dikkatini çekmek için 3 kez 20 Ekim 2018, 9 Şubat 2019 ve 2 Mayıs 2020 olmak üzere basın toplantısı açıklaması düzenledik. Her açıklama Aksu'nun durumunun daha da kötüleştiğini göstermektedir. Hapse girmeden önce bel fıtığı, apandisit, bademcik ameliyatları olmuş, başka hastalıkları yokken cezaevine girdikten sonra başka hastalıkları oluşmuştur. Yeşilyurt Devlet Hastanesi'nde koroner arter nedeni 3 sefer anjiyo, kalın bağırsak ameliyatı, prostat kanseri ameliyatı oldu. Ayrıca KOAH rahatsızlığı da bulunmaktadır. Bu hastalıklardan kaynaklı birçok psikolojik ve patolojik sorunlar ve kemik ağrıları yaşamıştır. Bir süre tedavi görmüş ve panik atak, kronik yüksek tansiyon, baş ağrısı, kulak çınlamaları ve vertigo oluşmuştur. O kadar ki ağrılarından dolayı uyuyamama, şiddetli titreme ve asabileşme oluşmaktadır. Aksu o kadar çok ilaç kullanmaktadır ki mide rahatsızlıkları ve böbrek ağrıları oluşmuştur. Ailenin bildirdiğine göre Covid-19 sürecinden beri koğuşta dezenfekte temizlik yapılmadığını, hijyen malzemelerinin verilmediğini, tedavi süreçlerinin aksadığını beyan etmiştir. Yine ailenin bildirdiğine göre Aksu telefon görüşmesinde anjiyo yapılacağını ama zamanını söylemediklerini bildirmiş.
Aile hapishane yönetimini aramış, anjiyo olacağını doğrulamışlar ama hastane ve zamanını güvenlik gerekçesiyle söyleyemeyeceklerini belirtmişlerdir. Aile tedirgin bir şekilde beklemektedir. Aksu bir an önce ameliyat olmalı ve aileye haber verilmelidir. İnsan Hakları Derneği İzmir Şubesi olarak diyoruz ki Abdülkadir Aksu ve Covid-19'dan kaynaklı risk altında olan mahpusların hastalığa yakalanması ve benzeri herhangi bir olumsuzluktan devlet sorumludur. Yaşı ve hastalıkları göz önüne alındığında Abdülkadir Aksu derhal tahliye edilmelidir. Hasta mahpuslara özgürlük, Abdülkadir Aksu'ya özgürlük. İHD İzmir Şube Hapishane Komisyonu.